Merhabalar hocam, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Bugün çok değerli Turan hocamız bizle birlikte. DeFi hakkında, merkeziyetsiz finans hakkında biraz muhabbet edeceğiz. Sorular yönelterek başlayayım isterseniz.
Nasıl istersen.
Tabii. Önce DeFi ekosistemindeki protokoller ve bu genellikle açık kaynaklı ve birbirine entegre olan modüler ve bu modüllerite hakkında soru sormak istiyorum. Bu modülerlik yenilikçi çözümlerin hızla benimsenmesine, geliştirilmesine olanak tanırken standartlaştırma ve uyumluluk konularına nasıl bir denge sağlanabiliyor?
Şimdi şöyle, merkeziyetsiz finans... <clears throat> Şöyle biraz. Merkeziyetsiz finans dediğimiz sistem hani anlamaya çalışırken herhalde klasik finansa bakmak gerekiyor. Klasik finansla aslında merkeziyetsiz finansın en önemli farkı da merkeziyetsiz finansın, daha doğrusu aslında bütün Web3 sisteminin genel olarak olması gereken diyeyim sistem modüler yapı içinde olması ve modüler yapıdan kastettiğimizde kullanıcıya sunulan ürünlerin klasik finansta ya da klasik sistemlerde, bu Web2 de olabilir, tek bir servis sağlayıcı tarafından tüm hizmetlerin bir araya getirilip kullanıcıya sunulması. Web3 tarafına geçtiğimizde ya da merkeziyetsiz finansa geçtiğimizde ise modülerlik çıkıyor ortaya. Modülerlikle verdiğimiz, bahsettiğimiz sistemlerin, servislerin parça parça şekilde kullanıcının istediği gibi seçeceği alakart bir menü halinde sunulması oluyor. Bunun olabilmesi için de yani sonuçta ya klasik sistemde bunu mevcut şirket ya da girişim birleştiriyor ve birleştirmekle uğraşıp sunucuya, kullanıcıya sunuyor. Normalde kullanıcının Web3 sistemine geçtiğimizde bunu kendi başına yapması zor olacağı için aslında olan efektifli olan modüler yapıyla parçaların bir şekilde kendini otomatikman standartlarla birleşmesi sayesinde oluyor. Ve işte bu birbiriyle çalışabilme o anlamda çok önemli. Bunun olabilmesi için de en önemli, en kritik konu açık kaynak olması. Açık kaynak olacak ki belli standartlar oturabilsin ve bir yandan da açık kaynakla birlikte projelerin içini görebilme şansına sahip olabilelim. Çünkü bu dünyanın bir başka özelliği de projeleri geliştiren girişimleri bilmiyor olmamız. Projeleri girişimleri bilmediğimiz için onlara nasıl güveneceğiz sorusunun cevabı aslında biraz açık kaynak olmasından geliyor.
Aynen.
Açık kaynak olduğu noktada hem çözdükleri sorunu nasıl çözdüklerini görebiliyoruz, hem sıkıntı olup olmadığını görebiliyoruz, hem de o çözdükleri sıkıntıyla birlikte verilebilecek servislerin uygun çözümleri geliştiriyoruz. Bunları yapabilmek için de dediğim gibi o modüler yapı çok önemli oluyor. Bu hem merkeziyetsiz finansın kendi içinde var, hem de bu aralar aslında çok Da popüler bir konu olan altyapı içinde de işte blok zincirler içinde de birinci seviye çözümler diyoruz. İşte modüler yapılar çıkıyor, üzerine ikinci seviye çözümler geliyor. Hatta işte blok zincirin kendi içindeki parçalar bile farklı şekillerde parçalara bölünüp farklı kullanıcılar, farklı servis sağlayıcılar tarafından verilebiliyor. Bu aralar çok popüler olan konulardan biri de bu açıkçası.
Evet. Peki buradaki biz açık kaynaktan ve bu açık kaynaklıktan sonrasında doğan güvenlik problemlerinden bahsederken buradaki güvenlik problemleriyle alakalı sormak isterim. Bu hızla büyüyen ve gelişen ve sonrasında oluşan protokollerin güvenliği ve risk yönetimi nasıl sağlanıyor peki?
Ya şöyle, güvenlik dediğimiz, yani bana sorarsan aslında güvenlik olarak tabii ki yeni çıkmış protokollerin, kendini kanıtlamış protokollerin güvenliği konusunda soru işaretleri var ki orada zaten high risk high return dediğimiz o protokollerin yeni çıktıkları noktada kullanıcıya çok ciddi getiriler vermeleri gerekiyor ki o risk, yüksek riski bertaraf edebilsinler. O biraz zamanla oturuyor ama tabii böyle zamanla kendi kendine hani ekmeğin mayalanması gibi olmuyor bu. Oradaki o güvenlik dediğimiz riskleri bertaraf edebilmek için belli tabii ki çözümler var. Yani nedir bu çözümler? İşte projelerin zaten açık olmasının getirdiği toplum tarafından denetlenebilmesi projelerin kendi içinde ama onun dışında işte bounty programlardan tutun işte şeylere, geliştirici komitesine projelerdeki açıkları bulmak için verdikleri bounty programlardan tutun işte yapılan auditler çok önemli. Bu tip önlemlerle aslında şey yapmaya çalışıyorlar ama tabii en nihayetinde aslında süreç biraz kullanıcılar kullandıkça, projeler geliştikçe ortaya çıkıyor. Bu işin güvenlik tarafı. Şimdi risk yönetimi dediğimizde risk yönetiminden tam olarak ne kastediyorsun? Ben şunu anlıyorum risk yönetimi dediğim. Yani güvenlik işte secure şey riski, işte atıyorum kontrat riski, işte akıllı kontrat riskiydi vesaire gibi riskler dediğim gibi bunlar az önce bahsettiklerimdi. Şimdi merkeziyetsiz finansın özeline geldiğimizde genelde risk olarak finans sektöründeki risk olarak bahsedilen şey vardır. Mesela örnekle gidelim. İşte bir kredi platformunda kredi verdiğinizde krediyi alabilme riski, yani krediyi geri çağırabilme ya da krediyi verdiğinizdeki teminatın geçerli olup olmadığı riski vardır. Bu riske baktığımız zaman da açıkçası şunu görüyoruz. Genelde normal klasik finansta arkadaşlar, klasik finans Gerçek dünyaya dayandığı, müşterilerini tanıdığı ve onları müşterilerini gerçek dünyada da tanıyabildiği için verdiği krediyi bertaraf edebilmek için karşılığında aldığı teminatlarla ilgili olarak belli çekler yapar. İşte siz borcunuzu ödemezseniz sizi mahkemeye verirler. Ondan sonrasında işte icra gelir kapıya vesaire gibi süreçler gider. Tabii merkeziyetsiz finansta böyle bir durum yok. Böyle bir durum olmadığı için merkeziyetsiz finans temelde over collateralized dediğimiz fazla teminatla çalışır. Fazla teminatla çalışır ki herhangi bir şekilde risk olarak kredinin geri dönmesi, counterpart risk dediğimiz riski almamak için fazla teminatla çalışır. Onun işte teminatın ne kadar gerçekten yeterli mi olup olmadığı bazen soru işareti olabiliyor. Yani bazen soru özellikle çok inişli çıkışlı olduğu noktalarda bir ciddi olarak sorun yaratabiliyor. Bunun içinde genelde topluluklar tabii merkeziyetsiz finanstaki girişimler ağırlıklı olarak işte DAO dediğimiz merkeziyetsiz otonom yapılarla çalışıyorlar. Ve risk yönetimiyle ilgili olarak da hangi kriterlerin belirleneceğini genelde o DAO'lardaki token sahipleri oylamayla belirliyorlar. Ama bu çok da efektif bir yöntem mi tartışılır. Geçmişte çünkü bu tip işte verilen parametrelerin DAO'ların daha yavaş yapısından ya da DAO'nun içindeki token sahiplerinin risk yönetimi konusunda uzmanlaşmamış oldukları için çok efektif olmadığını gördük. İşte orada yavaş yavaş o DAO'larda kendi içlerinde işte nasıl bankalarda mesela işte ALCO vardır, işte asset liability şeyleri vardır, risk yönetimi bölümleri vardır. Onun gibi DAO'ların içinde sub komitelerle, alt komitelerle aslında bu konuda tecrübeli insanlara belli teşvikler karşılığında aktif olarak yönetme, o riski yönetme, monitör etme konusunda görevler vermeye başladılar. Yavaş yavaş o tarafa doğru bir kayış olduğunu görüyoruz. Yani tamamen topluluğa bırakmak özellikle risk yönetimini çok efektif bir yöntem olmayacakmış gibi görünüyor.
Peki yani birçoğumuzun aklına artık özellikle son zamanlarda merkeziyetsiz finans denildiği zaman birçok kişinin aklına likidite havuzları geliyor.
Hı hı.
Bu likidite havuzları genel olarak nedir ya da gelecekte nerede olacak hayatımızda, yani nasıl geliştirilebilir bunlar?
Hı hı. Ya şimdi likidite havuzu dediğim şey aslında efektif olarak bir normal klasik anlamdaki bir borsanın merkeziyetsiz finanstaki hali. Şimdi normalde bir borsaya baktığınızda, klasik bir borsaya baktığınızda işte buranın sponsoru olan da Paribu'da da baktığınızda nedir? İşlem tahtaları vardır. İşlem tahtaları da hep çift taraflıdır. Nedir? Bir tarafında işte atıyorum Türk lirası vardır, öbür tarafında işte alacağınız coin vardır, Bitcoin ya da işte Bitcoin, Ethereum vardır. Böyle çifte işlem tahtalarıyla gider. Şimdi likidite havuzu dediğimiz şey Merkeziyetsiz finans için özellikle oluşturulmuş bir şey. Bunun nedeni de çok büyük bir yenilik değil aslında, merkeziyetsiz finansın bir dezavantajını kapatabilmek için yapılmış bir şey.
Evet.
Nedeni de şunu, onu da kısaca anlatayım. Normalde bir emir defterine baktığınızda ne görürsünüz? İşte alıcılar vardır, satıcılar vardır, bir sürü pasif bekleyen emirler vardır. Siz gidip kullanıcı olarak aktif alabilirsiniz veya emrinizi pasif olarak bir yere yazdırabilirsiniz. Yani 10 liradır değeri, ben işte satacağım elimdekini 11 liraya satacağım dersiniz. Şimdi bunları koymak çok güzel, yapabilirsiniz ama özellikle merkeziyetsiz finans ilk başladığı zaman şimdi her şeyi zincir üzerinde yapmaya çalışıyorsunuz. İşte hocalarım burada sabahki şeyde de söylediler. Yani her şeyi blok zincir üzerinde tutmaya çalışmak çok zor. Özellikle işlem tahtası dediğimiz şeylerde hani kullananlarınız varsa görüyorsunuzdur. Mesela giriyorsunuz, bakıyorsunuz sürekli olarak tıkır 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 al sat al sat her şey değişiyor. Şimdi bunların hepsini blok zincir üzerinde yapabilmek neredeyse imkansız. İşte o yüzden bunun önüne geçebilmek, bu çok fazla işlem tahtasındaki hareketleri önleyebilmek için likidite havuzu diye bir şey yaratıldı. Ve o likidite havuzunda efektif olarak olan havuzun içine birileri likidite sağlar, birileri de aktif olarak oradan işlem yapar. O işlem yapanların verdiği komisyonlar da o likidite sağlayanlara gider şeklinde ilk primitif olarak çıktığı likidite havuzları konusu buradan çıktı işte. Uniswap'tur işte bunun en büyük havuz olanı. Ha bunun dışında tabii yavaş yavaş da ama bu likidite havuzlarının da emir defterine doğru kaymaya başladığını görüyoruz. İşte Uniswap'un çıktığı her yeni versiyonda aslında biraz daha oraya yansıyor. Ne yapıyor? Eskiden likidite sahibi likidite verdiğinde bütün havuza veriyordu ve bu havuzdaki her fiyata karşılık bir yani her işleme karşılık bir hizmet verebilmeyi sağlıyordu ama o kapitali en verimli değerlendirme şekli bu değildi. Onu daha verimli hale getirebilmek için işte concentrated liquidity denen kısıtlı likidite çıkardılar. Yani sadece belli bir range içinde likiditenizi veriyorsunuz. Bütün havuza her fiyata hizmet vermesi değil, daha küçük anlamda veriyorsunuz. Şimdi de yavaş yavaş özellikle Uniswap'un mesela Uniswap X'i çıktı. Daha önce zaten DYDX'in off-chain olarak yaptığı emir defteri benzeri şeyler de geliyor. Artık bütün işlemler blok zincire yazılmıyor. İşte ya da şöyle diyeyim, şunu da söyleyeyim. Blok zincire bütün işlemlerin yazılması değil, blok zincirin çok pahalı olmasıydı. Şimdi yeni yeni çıkan çözümler, özellikle ikinci seviye çözümlere baktığımızda ikinci seviye çözümler Sonuçları blok zincire attıkları için. Diğer tarafta zincir dışı dediğimiz off-chain olarak çalışıyorlar. Gene o işte matching engine'lerin falan hepsi dışarıda off-chain olarak çalışıyor. Sonra bu tarafa geliyor. Yani likidite havuzlarının dolayısıyla bir evrimden geçip yavaş yavaş aslında klasik anlamdaki borsadaki gibi emir defterlerine dönme gibi bir durumu var. Bunun da olması gerekiyor. Nedeni çünkü likidite havuzu dediğimiz konu özellikle likidite sağlayıcılar için komisyon almalarına rağmen impermanent loss denen bir şeyden dolayı, yani fiyatın dışarıdaki piyasada değişirken içeride aynı kalmasından dolayı likidite sağlayıcının bir zararı oluyordu. Fiyat yerine gelirse, eski haline gelirse bu önemli değil. Ama eski haline gelmezse ciddi sıkıntı oluyor. Ne bahsediyorum? Mesela atıyorum Ether USDC havuzunda Ether'i 2000 dolarken o havuza koyduğunuz bir likidite sahibi olarak 4000 dolara çıktığı zaman ciddi olarak zarar etmiş oluyorsunuz. O komisyonlar kaybettiğiniz zararı sağlamıyor. Dolayısıyla bu yöntem çok sağlıklı değil. Sağlıklı olarak çalıştığı tek yer işte Curve gibi sadece stabil paralarda, yani değeri birbirine yakın paralarda USDC, USDT ya da işte hani DAI, USDC havuzlarında zaten hep değer aynı olduğu için bu bahsettiğimiz impermanent loss olmuyor. Likidite sağlayanlar komisyon alıyorlar gibi bir durum vardı. İşte onun o en büyük sıkıntısı buydu. Dediğim gibi concentrated liquidity olsun, işlem şeyleri olsun, tahtasına yaklaşmakla aslında bir nevi yavaş yavaş onun da önüne geçiyorlar. Farklı farklı teknolojiler de var, şimdi detayına girmeyelim o impermanent loss'u engellemekle ilgili olarak.
Yine likidite havuzlarını konuşurken konuştuk ama yine ben merkeziyetsiz finans nezdinde sormak istiyorum.
Hı hı.
Bu DeFi yaygınlaştırması konusunda ve herkes tarafından benimsenmesi mümkün mü?
Hı hı.
Bunun önündeki engeller nelerdir ya da nasıl aşılabilir bunun yaygınlaştırılması ve benimsenmesi adında?
Hı. Yani orada çok şey söylenebilir. Yani DeFi, ben hep onu söylüyorum. Biraz daha geniş perspektiften bakmak gerekiyor. Yani yepyeni, bambaşka temelden farklı bir sistemden bahsediyoruz. Ya bu sistemin temel değeri olan şeye baktığımız zaman, hani Bitcoin'e baktığımız zaman o bile daha henüz 15 yıllık. DeFi dediğimiz şey işte 2017'lerde yavaş yavaş kurulmaya başlıyor.
Yani evet.
Gerçekten piyasaya girmesi 2020'ler. Yani 4 yıl çok kısa bir süre. Daha hala bunlar deney aşamasında. Bunların hemen her şeyi değiştirecek gibi bakmak zaten uzun vadede bile bence realist değil. Ben hep buna kullanıcıya farklı bir alternatif getiriyor mu, rekabeti arttırıyor mu diye bakıyorum. Bunu yaptığı sürece faydası olacak. Geniş kesimlere, daha geniş kesimlere öyle ulaşması için de şimdi altyapılar kuruldu, üst yapılar da yavaş yavaş kuruluyor. Üst yapıların kurulması gerekiyor, kullanıcıları rahat ettirecek çözümlerin gelmesi gerekiyor. Bunun için çalışmalar var. İşte bunlardan bir tanesini birazdan işte Clave mesela gibi şeyde sunacak Doğan. Mesela cüzdanlar çok önemli. Çünkü bu DeFi dünyasında En büyük farkı klasik dünyadan paranızın size sahip olmanız. Yani sizin sahipliğinin sizde olması. Bu çok büyük bir güç. Ama bir taraftan da çok büyük bir sorumluluk. Ya işte 12 kelimeyi 24 kelimeyi kaybetmek vesaire gibi çok ciddi sıkıntılar var. İşte mesela bunu önleyecek sistemlerin, daha kullanıcı arayüzünü geliştirecek sistemlerin gelmesi gerekiyor. Bunlar yavaş yavaş gelecek. Onun dışında tabii kullanım alanlarının gelişmesi de iki taraftan gelecek. Bir taraftan klasik dünyadaki varlıkları tokenizasyon dediğimiz konuyla bu tarafa aktardığımız noktada onları ne kadar tabii korunaklı alanlarda kalacak regülasyondan dolayı, ne kadar DeFi gibi herkese açık permissionless değerlendirecek onu göreceğiz. Ama mutlaka bir kısmının DeFi'ye gelmesi durumunda o taraftan bir potansiyel olarak gelme durumu var. Bir de dijital dünyanın veya Web3 dünyasının kendi içindeki aktörler büyüdükçe DeFi'nin büyümesi var. Nedir bunlar da? Atıyorum işte Metaverse'ün büyümesi ya da işte NFT'lerin büyümesi. NFT'lerin büyümesiyle birlikte NFTFi dediğimiz NFT'lerin finansmanı işi. Yani bu alandaki her Web3 alanındaki büyüme sonuçta bu alanın ekonomisini ve finansını yöneten merkeziyetsiz finansında büyümesi gibi bir şey getirecek. Kendisi bir alan açacak merkeziyetsiz finans için. Ama yani dediğim gibi bunların ötesinde normal insanların kullanacağı alanların genişlemesi gerekiyor. Şu anda hala spekülatif olarak işte airdrop kovalayanlar, işte fiyat yükselsin şey yapanlar, onların şeyini. Bu arada bu da kötü bir şey anlamında söylemiyorum. Bu da zaten olması gereken. Çünkü burada birileri erken girdiyse, bu salonda olanların herkes de yeni bile girmiş olsa hala çok erken. Girdiği noktada ilk başta tabii ki bu spekülasyonlar olacak. Oradan para kazananlar olacak ki ilgi artacak. Ama ondan sonrasında uzun vadeli sürdürülebilir bir şekilde bunun gelişmesini istiyorsak onun için gerçek insanların kullanımına yarayacak ürünlerin gelmesi gerekiyor. Onun da adımları dediğim gibi işte cüzdanlar vesaire gibi kullanıcıların rahat kullanabileceği bir dünyayı önce getirmemiz gerekiyor. Arkasından gelecek. Yani şu anda mesela Amerika'da artık kripto ile kredi kartı, kripto sahibi olup kredi kartı ile ödeme yapılabilme gibi şeyler geliyor. Bu da tam %100 tabii ki bir kriptonun kullanım alanı değildir ama bunların hepsi böyle parça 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 gelecek. Ya bu zaten artık yani ben bu işin içinde 7-8 yıldan fazla süredir olan biri olarak hani çok net görüyorum ki bu büyüme hızına baktığımızda bu kaçınılmaz bir şey.
Evet.
Önümüzdeki dönemde de umuyorum hızlı bir şekilde gelecek. Regülasyon son olarak da söyleyeyim. Regülasyonun ne şekilde geleceği de aslında biraz geniş kesimlerin adaptasyonunu belirleyecek. Orada Genelde işte Avrupa'da öyle oldu. DeFi konusunda özellikle biraz bekle gör politikası izliyorlar. Amerika'da da benzer şekilde. Amerika'da zaten hiç tüm kripto alanında bir gelişim yok ama demokratlar DeFi'yi de içine alacak bir düzenleme olursa olsun istiyorlar. Cumhuriyetçiler daha bırakalım sektör inovasyonun önünü açalım, engellemeyelim şeklinde bakıyorlar. Bir noktada yavaş yavaş regülasyon da geldi. Regülasyonun gelmesini ben sorun değil, tam tersine buradaki ciddi buraya karşı mesafeli duran bir kitlenin içeri girmesi için bir aracı olacağını düşünüyorum. Yani bu kadar, yani hatta Bitcoin felsefesine baktığımızda biraz daha böyle şey bakabiliyor insanlar. Biraz daha rezistans şeklinde bakabiliyorlar mevcut sisteme ama mevcut sistemin içinde olan çok büyük de bir kitle var. Onların da bir şekilde içeri çekilmesi için regülasyon şart.
Evet. Süremiz de bitmek üzere ama yine de şöyle bir soruyla noktalandıralım isterseniz.
Süremiz bitiyor değil mi? Evet. Hı. Çok kısa olarak.
Tamam. Yani ilk zamanlarda kendi ülkemiz nezdinde baktığımız zaman hiç böyle açık kaynak yoktu neredeyse. Hani kendi dilimize ulaşabileceğimiz kaynak yoktu. Ve bu kadar kaynak yoksunluğu içerisinde sizin sorularla, blockchain sorularla DeFi kitabınız çok değerliydi.
Teşekkür ederim.
Nasıl gelişti? Yani siz ne gördünüz de o tarafta? Yani çok uzun bir cevap olmasa sevinirim.
<laughs> Çok çok kısa bir evet.
Yani kısaca cevaplarsa çok sevinirim.
Yani ben açıkçası herkese tavsiye edeceğim şey yazmak olacaktır. Çünkü anlamak çok zor, çok teknik bir konu.
Hı, evet.
Anlayabilmek için ben yazmaya başladım.
Hı hı.
Çünkü yazdığınız noktada açıklarınızı görüyorsunuz ya da bunu yayınladığınız noktada gelen tepkilerden biraz da kendinizi ifşa ediyorsunuz. Oradan dolayı yazarak başladım. İşte yazdığım yazıları sonrasında işte kitap haline getirmemi birisi tavsiye etti. Kitap haline geldi. Yazılar devam edince ikincisi geldi. İnşallah üçüncüsü de yakın zamanda gelecek.
Tamam.
Bu yıl içinde geleceğini umuyorum.
Bekliyoruz diyelim. Çok teşekkür ederim hocam. Çok keyifli bir sohbetti.
Ben teşekkür ederim.
Dilinize sağlık. Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.